Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir tatlı tarifiyle geldim. Dünyanın en lezzetli tatlısı tarifi diyebilirim. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden tarifime başlıyorum. Şambali tatlısı nefis bir tatlıdır. Daha önce denemeyenler bile bu tariften sonra gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Garanti tam tutan, tam ölçü bir tatlıdır. Ustasından almış olduğum tarifimi sizlerle paylaşıyorum. Yoğurma kabının içerisine 500 gram irmik ekliyorum. İrmik markası, dilediğiniz markayı kullanarak hazırlayabilirsiniz. 1 çay kaşığı karbonat ekliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi 1 su bardağı toz şeker ekliyorum ve elimle karıştırıyorum. İrmik, şeker ve karbonatı karıştırdıktan sonra üzerine 1 su bardağı süt ekliyorum ve kıvam alıncaya dek 5-6 dakika boyunca görmüş olduğunuz gibi yoğuruyorum. Şambali tatlımızı hazırlarken en önemli bir püf noktası hamurunu güzelce yoğurmamızdır. Yoğurdukça kıvam alacaktır. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yoğuralım. Şambali tatlısını bilenler bilir, nefis bir tatlı, çok lezzetli oluyor. Daha önce hiç yapmamış olanlar da bu tariften sonra gönül rahatlığıyla şambali tatlısını deneyebilirsiniz. 5-6 dakika boyunca görmüş olduğunuz gibi şambali hamurumu yoğurdum. Artık kıvam aldı. Yoğurma kabından alıyorum ve başka bir kaba koyuyorum. Üzerini kaşıkla düzeltiyorum. Şambali tatlımızın kapağını kapatarak bir gün boyunca buzdolabında dinlendiriyorum. Şambali tatlısı çok kolay bir tatlıdır. Birkaç püf noktası var. Bunları atlamadan dikkat ederek hazırlarsanız kesinlikle çok lezzetli bir şambali tatlısı hazırlamış olursunuz. Şambali hamurumu buzdolabında bir gün boyunca dinlendirdim. Fırın kabımın içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyerek her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyorum.
Buzdolabından çıkardım. Görmüş olduğunuz gibi oda ısısında biraz kıvam alması gerekiyor. Bu yüzden kaptan çıkarıyorum ve fırın kabının içerisine alıyorum. Fırın kabının her yerine eşit gelmesi için parmak uçlarımla hamuru her yerine dağıtıyorum. Parmak uçlarımla fırın kabının her yerine dağıttım ve şimdi bir kaşık yardımıyla bastırarak düzleştiriyorum. Üzerinin pürüzsüz düzgün olması da önemlidir. Kaşık yardımıyla düzleştirdim. Şimdi pekmezi suyla açtım ve 2 yemek kaşığı kadar şambali hamurumun üzerine sürüyorum. Ve tekrardan düzeltiyorum. Bu şekilde daha kolay düzelecektir. Aynı zamanda pekmez kullandığımız için üzeri çok güzel bir şekilde nar gibi kızaracaktır. Son olarak hamur kesme aparatıyla üstünü düzleştiriyorum. Hamur biraz sert olduğu için üstünü düzleştirmekte biraz zorlanabilirsiniz ama sadece 3-4 dakika içerisinde kolayca düzleştirebilirsiniz. Şimdi hamur kesme aparatıyla üzerine çizikler atıyorum ve dilimlerini belirliyorum. Daha sonra hamur kesme aparatıyla tekrardan kesiyorum. Bu işlemi bıçakla da yapabilirsiniz. Evinizde hamur kesme aparatı varsa onunla da yapabilirsiniz.
Dilimleri belirledim. Şimdi üzerinden tekrardan geçiyorum ve dilimlerimi kesiyorum. Şambali tatlımızın dilimlerinin ince ve uzun olması gerekiyor. Görüntüde görmüş olduğunuz gibi ince uzun dilimler yaptım. Daha ince de olabilir. Şambali tatlımı dilimledim. Şimdi üzerine tekrardan pekmez ve su karışımından fırça yardımıyla sürüyorum. Üstünün nar gibi kızarmasını istiyorum. 2 yemek kaşığı pekmez ve 2 yemek kaşığı suyu açtım ve üzerine fırça yardımıyla sürdüm. Daha sonra üzerine kabukları alınmış fıstıkları ikiye bölerek dilimlerin üzerine görüntüde görmüş olduğunuz gibi süslüyorum. Şambali tatlısının üzerine ceviz, badem ve fıstıkla hangisi evinizde varsa onlarla süsleyebilirsiniz. Genellikle fıstık kullanılarak süslenir. Şambali tatlımın hamurunu hazırladım. Şimdi oda ısısına gelmesi için bir kenara alıyorum. Ve bu arada da hemen şerbetini hazırlamaya geçiyorum. 2,5 su bardağı toz şekeri tencereme alıyorum ve üzerine 1 su bardağı dolusu su ekliyorum. Yarım su bardağı suyu da ayırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şambali tatlımızın şerbetini gayet kısık ateşte yapıyorum. Şeker ve suyu hiç karıştırmadım. Görmüş olduğunuz gibi kısık ateşte kaynayarak şeker kolay bir şekilde eridi. Şerbeti hazırlarken mutlaka kısık ateşte hazırlayalım. Bu sayede şekerlenme olmayacaktır. Bu bütün şerbetler için geçerlidir.
Şeker eridikten sonra üzerine
Kısık ateşte hazırlanması gerekir. Bir küçük dilim limon ekliyorum ve tekrardan kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında şambali tatlımı pişiriyorum. Yaklaşık 35 dakika pişiriyorum. Şimdi 20 dakika oldu. Fırından alıyorum ve tekrardan dilimlerin üzerinden geçiyorum. 15 dakika daha pişirmem gerekiyor. Dilimlerin üzerinden geçtikten sonra hemen tekrardan fırına veriyorum. 15 dakika daha pişiriyorum.
Şerbetim 15 dakika boyunca kaynadı. Şimdi ayırmış olduğum yarım su bardağından bir parmak fazla suyu şerbetin üzerine ekliyorum. Bu sayede şerbetimiz şekerlenmeyecektir. Şerbet kıvam alınca ocağın altını kapatıyorum. Toplamda 20 dakika boyunca kısık ateşte şerbetimi hazırladım. Şambali tatlım toplamda 35 dakika pişti. Artık fırından aldım. 2-3 dakika ilk sıcağının çıkması için beklettim. Görmüş olduğunuz gibi kaynar şerbeti sıcak tatlının üzerine ekliyorum. Şerbet kaynar, tatlı sıcak olacak. Bu önemli bir ayrıntıdır. Şerbeti 3 aşamada ekliyorum. Her eklediğimde birer dakika bekleyerek ekliyorum. Şimdi son olarak da 3. sefer şerbeti tatlıma ekliyorum. Şambali tatlımın şerbetini verdim. Yaklaşık 4 saat boyunca dinlendirelim. Bir gece boyunca dinlenirse daha iyi olacaktır. Şambali tatlısı bekledikçe güzelleşen nefis bir tatlıdır. Benim şambali tatlım yaklaşık 3 saat boyunca dinlendi. Şimdi sizlere göstermek istiyorum. Şambali tatlısı ne kadar çok dinlenirse o kadar lezzetli olacaktır. Şimdi sizlere göstermek için servis ediyorum. Şambali tatlısı bekledikçe güzelleşen, lezzetli olan bir tatlıdır. Ama bu haliyle bile oldukça lezzetli ve güzel bir tatlı. Şimdi içerisini de sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten şerbetini çok güzel bir şekilde çekmiş. Birebir ölçü tam kıvamında bir tatlı. Sizler de aynı ölçüde ve aynı tepside bu tatlıyı yapın. Daha büyük bir tepside yaparsanız tatlınız ince olacaktır ve kıvam almayacaktır. Tepsimin ölçüsü 20'ye 30 santimdir. Bunu dikkate alın. Bu önemli bir ayrıntı. Aslında şambali tatlısı elle yenilen bir tatlıdır. Sert bir tatlı olduğu için elle yenir. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.